Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Eskişehir'den sesleniyoruz. Yanımızda medikal estetik alanında faaliyetlerini sürdüren Sema Hanım var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Sema Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Sema Hanım kimdir?
Ben 2002 yılında tıp hekimi olarak Ankara Üniversitesi'nden mezun oldum. Anestezi uzmanı olarak 18 yıl çalıştıktan sonra sektör değiştirerek medikal estetik ve sağlıklı yaşam merkezi olarak bu muayenehanede hizmet vermekteyim. 3 yıldır buradayız ve insanların doğal halini koruyarak nasıl genç kalabilecekleri üzerine çalışmalar yapıyoruz.
Şimdi sizin gibi bir uzmandan tabii ki de tüm detaylı bilgileri alacağız. Eminim ki izleyicilerimiz gayet merakla bekliyorlardır ama öncelikle tam olarak burada vermiş olduğumuz hizmetlerimizden, faaliyetlerimizden bahseder misiniz?
İğneli ve iğnesiz mezoterapi ile birlikte aslında cilt gençleştirme yöntemlerinin her alanında varız. Dolgu, botoks uygulamaları ve ip askı uygulamaları ile birlikte bir takım güzellik ve estetik anlamında yapılan tüm alanları bir şekilde takip ederek güncel halde tutmaya çalışıyoruz. Ama her kişinin kendine yönelik ve beklentisine özel olarak görüşme sonrasında bunlara karar verip uygulamalarımızı da o şekilde yapıyoruz.
Peki buraya gelen danışanlarınızla öncelikle nasıl bir yol izleyeceğinize nasıl karar veriyorsunuz?
Asıl sorunumuz nerede? Kişi en çok neden rahatsız? En çok onlara odaklanmayı tercih ediyorum. Çünkü kişinin rahatsız olduğu sorunu çözmezseniz ne yaparsanız yapın kişi mutlu olmayacaktır. O yüzden de asıl rahatsız olduğu noktadan başlayarak diğer alanlarına eğiliyoruz.
Peki özellikle ip askı şu anda çok fazla revaçta olan bir uygulama aslında. Bize bu uygulamanın detaylarından, sizin nasıl ilerlediğinizden bahseder misiniz?
İp askı uygulaması aslında her cilt için uygun bir yöntem değil. Bazı ciltler için uygun, bazı ciltler için değil. Onun için de kişiyi doğru yönlendirmek ve bu işlem için uygun cilt yapısına ve uygun sarkma düzeyine sahip olup olmadığını iyi değerlendirmek gerekiyor. Tabii bazı durumlarda kişilerin yüz yapısını değiştirmek için de kullanılabilir. Özellikle burun askılama ve kaş askılama anlamında. Burada da çok iyi anlaşılmak, karşılıklı anlaşılmak çok önemli. Ancak ip askıdan önceki adımların öncelikle atılması daha önemli. Çünkü tek başına ip askıya çok fazla görev yüklememek lazım. Her uygulamanın kendi içerisinde bir takım etkileri ve yan etkileri var.
Kesinlikle. Peki sizler burada ürünler de ve kullandığımız cihazlar da aslında bir o kadar önemli. Tam olarak kalitemiz nedir?
Üst düzey diyebilirim. En iyi hizmet kalitesini herkese ulaştırmaya çalışıyorum. Aslında hedefim bu. Ve burada aslında kişiler bizim müşterimiz değil, arkadaşlarımız, dostlarımız. Kısacası almak istediğim hizmeti sunmaya çalışıyorum. Bu benim için çok kıymetli. O yüzden de memnuniyet odaklı çalıştığımı söyleyebilirim.
O zaman sıra geldi diğer iğneli işlemlerimize, botoks ve dolgu işlemlerine. Kadınların olmazsa olmazı işlemlerdir bunlar. Herkese de gerçekten güvenip de yaptıramayabilen bir sürü insan var. Sizler güveni karşı tarafa nasıl sağlıyorsunuz?
İşlemin son noktasına kadar, kişi memnuniyetini sağlayana kadar kontrollerimiz devam ediyor. Ve hedefe yönelik olabilecekleri ve olamayabilecekleri mutlaka anlatmak taraftarıyım. Çünkü bazı beklentiler gerçek dışı olabiliyor ya da kişinin zararına olabiliyor. Bu noktada hekim kimliğim ortaya çıkıp kişiyi kendinden bile koruma noktasında hayır diyebilmek önemli diye düşünüyorum.
Gereksiz işleme karşısınız o zaman anladığımız kadarıyla.
Evet, kesinlikle. Asıl hedefim hiçbir zaman bir başka birisi olmaya çalışmak olmadı.
Olabileceğimiz en iyi hali yakalamak aslında, yaşımızın en iyisi olabilmek. O yüzden de hedef hep en iyi sonucu en az işlemle nasıl alabiliriz? Ama herkeste aynı sonuç ve aynı işlem aynı etkiyi yaratmaz. O yüzden de sabırlı olup 30 yılın, 40 yılın sonuçlarını bir işlemle geri çeviremeyeceğimizi anlamak ve anlatmak önemli diye düşünüyorum.
Tekrardan başarılarınızın devamını dilemek istedim. Çok güzel anlatıyorsunuz. İşinize sevgiyle ve aşkla bağlısınız. Çok belli oluyor. Peki sizler tabii burada bir cilt bakımı ünitemiz de var aynı zamanda. Destekleyici bir şekilde ilerliyor bu. Tam olarak burada cilt bakımında ne tür yöntemleri kullanıyorsunuz?
Cilt bakımı aslında ayda bir yapılması önerilen bir bakım şekli. Profesyonel cilt bakımı kullanıyoruz biz burada. Detaylı bir şekilde uzman estetisyenimiz tarafından yapılıyor ve yaklaşık 40-45 dakika cilt tipine göre kişilerin uygulama süresi 5-10 dakika fark gösterebiliyor. Ve 13 adım gibi böyle uzun bir süreden oluşuyor aslında. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz.
Sonuçlarımızı tüm güzelliğiyle ve kalitesiyle ilerletiyoruz. Peki kendinizle birlikte bu çatı altında kaç kişiye istihdam sağladınız?
Şu an benimle birlikte 4 kişi çalışıyor. Benim dışımda 3 kişi çalışmakta ancak bir kişi daha eklemeyi planlıyoruz kadromuza. Ekip uyumu benim için çok önemli. Çünkü burada başta da söylediğim gibi almak istediğim hizmeti yansıtmaya ve insanları hasta değil ya da danışan değil bir dost gibi karşılamak hedefim her zaman. O yüzden de bu ekibe monte edebileceğim kişilerde en önemli özellik olarak onu arıyorum.
Kuvvetlendirecek sağlam kişiler arıyoruz tabii ki de her zaman. Ama gerçekten burada bir aile sıcaklığını bizler girer girmez hissettik. Ne mutlu sizlere böyle bir oluşumu burada hissettirebildiyseniz. Sizlerin de söylemiş olduğu gibi kişiden kişiye göre birçok sonuç aslında değişkenlik gösterebiliyor. Peki bu problemlerle sizler nasıl başa çıkıyorsunuz?
Öncelikle iyi bilgilendirme ve beklenti konusunda hastayı iyi bir şekilde aydınlatma üzerinden gitmeye çalışıyorum ama bazen maalesef benim bile başıma gelebiliyor. Memnun edemediğim bir hasta grubu yok mu? Var. Ama dediğim gibi bence en önemli odak noktası iyi anlamak ve iyi anlaşılmak. O nokta üzerine özellikle çabalıyorum ama buna rağmen bazen ben de sorun yaşıyorum maalesef.
Ama anladığımız kadarıyla zaten gerçekliği ve dürüstlüğü ilke edinmiş bir firma olaraktan burada uzun yıllarca çok güzel işlere, başarılara imza atacağınıza bizler emin olduk. Sema Hanım, sizleri diğer firmalardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden tercih edilmelisiniz? Evet, birçok farkı aslında burada konuşurken de ortaya koydunuz ama sizin ilkelerinizi de merak ediyoruz.
Doğala saygı diyebilirim kısaca. Mevcut olan güzelliğimizi parlatmak hedefimiz. Hiçbir zaman insanları birbirine benzetmek olmadı. O yüzden de doğala saygı, kişinin olabileceği en iyi hale gelmesine yardımcı olmak. Hedeflerim bunlar.
Aslında kişinin kendisine saygı duymasını ve kendisini sevmeye odaklanmışsınız bir yandan da. Peki sizlerin ileriye dönük bir projesi var mıdır? Farklı alanlarda da görebilecek miyiz?
Yani şu an yaptığım işi en iyi şekilde yapma çabası içerisindeyim. Gelecek ne getirir bilemiyorum ama ben çok mutlu bir şekilde burada çalışmaktayım ve bunu herkesle paylaşmak istiyorum.
Evet, mutluluk artık paylaştıkça zaten çoğalıyor. Peki izleyicilerimize aktarmak istediğiniz son bir mesajınız var mıdır bir kadın girişimci olarak?
Herkes çok güzel, çok özel ve bir tane. Olmak istediğiniz kişiyle en mutlu halinize gelmelisiniz. Başka da hiçbir dileğim yok.
Kapatmadan önce mutlaka size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz de olacaktır. Onlar için bir sosyal medya hesabınız varsa bizlerle paylaşır mısınız?
Sema Yıldız Klinik web sitesinden ulaşabilirsiniz. DR Sema Yıldız adresinden Instagram adresimiz aktif halde. Aynı zamanda bizimle telefon numaralarımızdan bizlerle iletişime geçebilirler.
Peki Sema Hanım, çok teşekkür ediyoruz size ve bu güler yüzlü kadronuza, ekibinize. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.